Hepinize merhaba arkadaşlar. Kürşat Juan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene saçma sapan çok güzel ve eğlenceli bir sosyal deneyle karşınızdayım. Sosyal deneyimizin ana teması şudur arkadaşlar. Elimizde iki tane biber var ve bu biberlerin ikisini de baharatçıdan aldım. Baharatçıdan aldığım biberlerin ikisi de normal acı değerlerinde. Hiçbir şekilde böyle ekstra acı gibi bir durumları yok. Bu iki biberi de Türk halkına götürüp bu biber normal kuru bir Arnavut biberi diyeceğiz. Yani herkesin gündelik hayatta yiyebileceği ama bu biber için 12 milyon Scoville'lik mükemmel acıya sahip bir biber diyeceğiz. Yani insanları psikolojik olarak gerçekten buna inandırmaya çalışacağız. Arkadaşlar biberin ismini de çok acı bir şekilde Garcia biberi koydum. Yani kendim direkt şu an bir biber üretmiş oldum. Bu biberin ismi Garcia ve tam tamına 12 milyon Scoville'lik. Bakalım Türk halkı, bakalım halkımız psikolojik olarak bu bibere yenilecek mi? Eğer yenilmezlerse onlara bir para ödülümüz olacak. Hadi artık sokağa inelim. Ben şuna inanıyorum ki psikoloji gerçekten çok önemli. İnsanlara güzel bir şekilde oynarsam kesinlikle ağlatacağım bile düşünüyorum. Daha fazla sıkmak istemiyorum size. Hadi artık videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hijyen koşullarımızı sağladığımıza göre eldivenlerimize taktık. Şimdi biberlerimi alacağım. Ve artık halkımızın yanına gidebiliriz. Sana iki tane biber göstereceğim. Evet. Bu biber bütün aktarlardan alabileceğin, tamam mı? Klasik bir biber. Evet. Bu da 8 milyon Scoville'lik. Dünyanın en acı biberleri arasında Garcia biberi olarak geçiyor. Sana tattırmak istiyorum. Şimdi bu da ekstra acı biber. Bir denemeni istiyorum.
Yanmıyor.
Yok yanmaz ama bir kuvvet, yani şöyle istiyorsan kopart elinde. Yok ama hayır. Allah'ın aşkına şöyle bir kopart. Kuvvetli bir şekilde yakmayacak seni. Sana bak söylüyorum. Senden bunun ne kadar acı olduğunu söylemeni istiyorum. Hemen sana ayran da alacağım. Hiç sıkıntı yok.
Acı.
Vallahi.
Cidden bu daha çok acı.
Ne kadar acı?
Acı.
Peki dayanılmayacak gibi bir şey mi?
Yok, dayanılmayacak gibi bir şey değil.
Normal değil mi? Tamam. Teşekkür ederim.
Ama belki sonradan gelir mi bilmiyorum. Şu an yanıyor yani.
Yanıyor değil mi?
Bunun iki katı. Bayağı iyi.
Kanka nasıl acı? Güzel ama değil mi?
Güzel.
Eğlen, eğlen Ercem.
Tamam gir abi.
Ne kadar yiyeceğim?
Kaç dakika duracak? Şartlar nedir?
Sen ye, gerisi önemli değil.
Ne kadar yiyeceğim?
Al bunu ye.
Tamam. Bunu hepsini yesin.
Niye ona az bana?
Ama sana para vereceğim. Dur.
Tamam abi, para vereceksen bu oynayacak.
Sana şey yapacağım, dur.
Sen ver abi.
Bak alacağım senden 50 milyon.
Bak dostum. Bu biber tam 8 milyon Scoville değerinde Garcia biberi.
Tamam.
Dayanıklı değilsen yeme hiç.
Biz Mardin'iz, biz acıdan korkmayız.
Eyvallah kardeşim, al buyur ye.
Tamam iyi ya.
Hepsini yiyecek.
Allah kahretmesin seni ya.
Sen ne yapıyorsun?
Tamam 50 TL ver abi.
Birader yanma.
Bir yesin yesin, sıkıntı yok.
Tamam bir dakika bekle. Tamam ye abi. Ye.
Nasıl biber?
Bizim buradan çıkışın yok şu an var ya.
Ne? Tamam bir dakika abi.
Ben ucu yarısını yedim.
Bu mu?
346 tane hepsini biber yemişim. Ne anlatıyorsun?
<laughs> Tamam.
Nasıl biber kanka? Vallahi bak bak abi gözleri doldu.
Doldu ver ya.
Arkadaşlar evet, iki arkadaşa yedirdik. Şöyle bir tavsiyem var size. Bu biberi ikiniz ortak yerseniz ikinize de 50 lira. Yedikten sonra ayarlayacağım içeceğini, söz. Ye bakayım. Kaç yaşındasın? 13 yaşında bir Türk kızı maşallah, korku sıfır. Aferin lan sana, helal olsun. Çek şöyle buranla çek. Acı mı?
O kadar da değil.
Gerçekten.
Vallahi ver bunu da yerim. 50 liramı alırım ama.
Al.
Acısı şimdi gelmeye başladı.
Gel. Biraz zaten sonradan acısı gelen bir acı. Kuvvetli bir acı bu arada.
Evet, burası daha çok acı.
<laughs> Acı mı peki? <laughs>
Çok mükemmel. Normal. <clears throat> Evde yediğimin acının aynısı yani.
Bir dakika, Mardin kızına denk gelmişiz, onun için böyle. Yoksa normalde bu gerçekten dayanılmayacak bir acı. Sana 50 liranı veriyorum. Çok teşekkür ederim yarışmaya katıldığın için.
Eğer Kürşat abi bulursanız yiyin. O kadar da abartılacak bir şey değil.
Konuşamıyorsun ama olsun. Tamam olsun, önemli değil. Merhabalar, adın ne? Ceren. Hoş geldin Ceren. Şimdi Ceren, elimde iki tane biber var, tamam mı? Bu biber bütün aktarlardan alabileceğin basit bir acı. İstiyorsan bir kendin dene. Bir bak bakalım nasıl bir acı. Bütün her yerde yiyebileceğin bir acı, fark edeceksin.
Normal.
Normal bir acı. İstediğin yere kadar yiyebilirsin. Bitirdiğin takdirde sana 50 lira vereceğim. Ye ye, korkmasan at şunu ağzına ya. Yapabilirsin Ceren. Ben vallahi seni alkışlıyorum. Yemin ederim seni alkışlıyorum. Tebrik ederim. Peki Denil gitmiyor değil mi?
Şuradan gitmiyor.
Ben dedim sana biraz kuvvetli bir acı. Tebrik ederim seni. Ağlıyor musun sen?
Hayır, ilkinde. <laughs> İlkini yedim ya, bunun acısı çok fazla gelmedi. Ama şu an yanıyorum. Oh. İlkini yedim ya. Onun acısından sonra büyük başta bir şey hissetmedim ama sonradan çok kötü yandım.
İkincisi daha çok yakıyor.
Evet.
Al ayranını ben içireceğim senin. Gel. Al. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Şöyle. Çok sağ olasın yarışmaya katıldığın için. Mutlu musun? Tamam, mutluysan sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi garip olanı söylüyorum. Aslında bu biber hiç acı değil. Normalde yani size bile söylemedim, tatlı biber olarak geçen biber. Yanında sadece insanları birazcık daha psikolojik baskılamak için ayran da aldım. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnsanlar gerçekten hiç acı olmadığı halde çok fazla bir şekilde acı olduğuna inanıyor. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dostum sabahtan beri yanımdan ayrılmıyor.
Ben şu biberi sana bir vereyim. Aralarındaki farkı anlaman için iki tane biber veriyorum.
Tamam.
Bu senin bütün baharatçılarda yiyebileceğin evlilik biber. Yanındaki de 8 milyonluk
Ben de mi desem ya?
bu biber de 8 milyon Scoville değerinde. İkisinin arasındaki farkı anlaman için ilk önce bunu yemeni istiyorum, sonra bunu. Yersen 50 lira senindir.
Başlıyorum.
Evet, bir ye bakalım. Zaten sana ayran vereceğim. At hepsini ağzına ya. Oğlum burada kız 13-14 yaşında kızlar hepsini ağzına at be.
Ben hepsini
O normal biber, anlayacaksın.
Normal mi?
Bu normal biber.
Bu normali.
Evet, o normal. Bu ortalama 10.000 Scoville. Bu 8 milyon. Aralarında birazcık fark var. At ağzına at.
Şimdi bunu yiyorum, 50 lira alıyorum.
Evet. Aynen. Eyvallah. Murat dostum, at ağzına. Acılarını, öfkeni, nefretini hepsini kus buna.
Ya neden belli değil?
Oğlum sen var ya, sen mükemmel bir boyutsun.
Ayrım her adam öldü.
Ye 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 ye. Bravo. Tebrik ederim seni. Sana helal olsun ya. Sana helal olsun.
Çok mu acı?
He?
Bir şey diyeceğim.
Ama ödül ne?
50 lira.
Yemin ediyorum. Vallahi acı.
Vallahi. Gözlere, bir gözlere bakabilir miyiz?
Ben böyle acı görmedim. Ben böyle acı görmedim.
Evet.
İstiyorsanız ben çekeyim mi? Ben hemen gideceğim yoksa.
Kral. Çekelim, sana de çekelim. Dostum ayranını vereyim. Doğru söyle, ne kadar acı?
Ben hayatımda böyle acı yemedim.
Şaka yapıyorlar.
Ben böyle acı yemedim.
Abi.
Değer mi 50 lira için zehirlenmeye ya?
Çok acıya mı benziyor? Sen daha demin tek lokmada yerim.
Ya şöyle söyleyeyim, ben Malatya, Pötürge, Adıyaman karışığım. O biber değil, başkasını da yerim.
Yeşil, Malatya Yeşilyurt.
Ah çok güzel. Mehmet Ökten.
Dostum, sana çok güzel bir teklifim var.
Merakla bekliyorum.
Ayran, evet sen ayran istemedin.
Ver onu yiyeyim. Sonra senin için onu da yiyeyim. Ha?
Çekilelim hemen.
Bak şurada arkadaşım vardı, gitti.
Ne?
Bak bak. <laughs> Sana helal olsun. Sana helal olsun. Vallahi sana bir şey demiyorum.
Ama seni bir iki dakika bekleteceğim burada.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Acıdır yani.
Kanka 50 liram var mı? Delikanlı gibi. Vallahi.
Delikanlı gibi var.
50 liram varsa tamam.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tane daha verir misin? Canım çekti ya.
Dostum, helal hoş olsun. Afiyet olsun. Kardeşim maskeni çıkart şöyle. Ben sen biraz uzak durayım.
Arkadaşlar.
Şimdi ayranım var, korkma. Sana ayran vereceğim. Yesen de yemesen de önemli değil. Ama ikisini de yemeni istiyorum. At ağzına, at hepsini. Normal biber zaten. Söylediğimiz gibi. Şimdi sırada 8 milyon Scoville'lik. Senin. Sendeyiz. Ne kadar acı?
Çok acı. <laughs> Yani bu abi ölür bunu yerse.
Eyvah, hayır. Öyle bir şey olmaz abi. Abi şimdi sende son.
Yaparsın amca, yaparsın. Bir şey diyebilir.
Helal olsun abi sana. Arkadaşlar evet, bugün gerçekten çok güzel abilerle, ablalarla, kardeşlerle tanıştık ve onlara gerçekten çok güzel bir sosyal deney yaptık. Umarım buraya kadar geldiğinizde pişman olmamışsınızdır. Videoyu da izlediyseniz, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve daha fazla videolar için yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar az önce videoyu kapattım ama sizlere söylemem gereken bir şey var. Aslında elimde göstermiş olduğum iki biberden büyük olan aslında hiçbir acı değerine sahip olmayan bildiğimiz tatlı biber diye tabir edilen bir biberdi. Diğeri de normal bir şekilde aktarlarda acı olarak gösterilen küçük biberlerden. Ama halkımıza psikolojik bir baskıyla beraber biberin 8 milyon Scoville olduğunu söyledik ve gerçekten gözden böyle yaşlar maçlar aktılar. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Dayılar gaza maza geldi. Ben çok eğlendim videoyu çekerken. Umarım sizler de videoyu izlerken çok eğlenirsiniz. Bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki video için de yorumlara yazın. Koskocaman öpüyorum hepinizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.